Eee, hayatta kaybetme hissi insanda öfke ve nefret duygularını canlandırıyor. Maneviyatta yaşayan bir grup insanda rekabet ortamı ve buna bağlı öfke ve nefret hisleri olur mu?
Var, olmaz olur mu? Maneviyatta, maneviyat çalışan birisinde nefret çok, nefret çok. Öfke, nefret çok. Buna doğru çalışması lazım ama. Doğru çalışmayı öğrenmesi lazım. Onları o sokaktaki adam gibi kullanamaz. Kaldıraç yapması lazım onları.
Peki şimdi şöyle bir şey düşünüyor insan. Normalde, eee, maneviyat çalışan, Yaradan'a ulaşmak isteyen, yaratılış amacına ulaşmak isteyen bir grup insana Yaradan neden öfke ve nefret koşulları verir ki? Tam tersi olması gerekmiyor mu aslında?
Yo, yo, olur mu? Çocuklarımızı büyütürken onlara problemler veriyoruz. Öyle değil mi? Şekeri problemi çözerse veriyorum ben. Sizi nasıl büyüttüler bilmiyorum. Ama ben iyi şeyler yapınca şekerleri veriyorum. Niye? Çünkü problemlerden kafasını çalışmaya başlıyor. Problemlerden öğreniyor adam. Adam iyi koşullardan öğrenmez. Zor koşullardan öğrenir. O yüzden bu, bu kasten gerekli. İyilik özellikle kişinin olumsuzluğun üzerine çıkmasıyla edindiği bir koşul. O yüzden ne kadar çok olumsuz koşul olursa sevgiyi o kadar çok inşa etmesi gerekecek. Yükselmesi için gerekli, çok gerekli.
Peki maneviyat çalışan biri, eee, öfkeli olduğu durumlarda haktan yana olamadığı için mi, ya yani Yaradan'a hak veremediği için mi öfkelenir?
Öfkeli olduğu zaman, Yaradan'a uzak olduğunu hissettiği zaman. Aynı şey insana yönelik de öyle. Eğer grupta çalışıyorsa dostlara yönelik sevgide kusurlarını görmesi de tatsız bir durum. Ama bu tatsızlıkları doğru kullanırsa adam için dediğim gibi kaldıraç olması lazım.